Temu'dan alışveriş yapmak güvenli mi? İşte bu videoda Temu ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi inceliyoruz.
Hepinize merhaba. Temu'dan bir webcam aldım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi paketi açtım. İçerisinden şöyle bir webcam çıktı arkadaşlar.
Paramızın iade olmasını istedik. İade talep ettik. Paranın iade olmadığı şeklinde bize bildiri yapıldı. Ben paramın iade edilmesini talep ediyorum.
Temu'dan tablet istemiştim. Bana kılıfını gönderdi. Tablet yok.
Birisi Temu'dan büyük bir kamp sandalyesi sipariş ediyor. Gelen şey anaokulu çocuğu için yapılmış gibi. Bir başkası profesyonel oyun kulaklığı aldığını sanıyor. Kutudan çıkan şeyin görüntüsü dışında kulaklıkla bir alakası yok. Peki bu platform gerçekten ucuza alışveriş yapabileceğiniz bir fırsatlar dünyası mı? Yoksa kalitesiz ürünlerin büyük indirim kılıfıyla pazarlandığı bir alışveriş kumarı mı? Şikayetvar.com'da son dönemlerdeki en popüler başlıklardan biri Temu. Konuyla ilgili binlerce şikayet bulunuyor. Gelin pek çok kullanıcının canını yakan Temu olayına bir bakış atalım.
Temu'dan yanlışlıkla 5 parça bir mal aldım. Hemen anında bastım, iptal ettim. Temu'nun derhal banka kartıma yatırmasını istiyorum.
Öncelikle Temu'nun nasıl çalıştığını anlamak gerekiyor. Temu bazen gerçekten uygun fiyatta alışverişin adresi olabiliyorken bazen de bizi hayal kırıklığına uğratabiliyor. Çünkü Temu doğrudan bir mağaza değil. Tıpkı Amazon gibi, Alibaba gibi rekabetin çok yüksek olduğu bir pazar yeri. Bu yüzden aynı ürünü birçok farklı satıcıdan birbirinden oldukça farklı fiyatlara alabilmek mümkün. Hal böyle olunca kullanıcıların kafasında soru işaretleri oluşabiliyor. Kimi bu ürünün bu fiyata satılması mümkün değil diyerek çekimser davranırken kimisi de bu ürün madem bu fiyata satılabiliyor, diğerleri fırsatçı diye düşünüp bulduğu en uygun fiyatlı ürünü alıyor. İşte Temu'daki kötü niyetli satıcılar da bu ikinci grubu hedef alıyor. Temu'da çok kaliteli ürünler satan, güvenilir satıcılar olduğu gibi fiyatları düşük tutmak için kaliteyi de aşağıya çeken satıcılar var. Bu noktada tüketicinin bilinçli olması ve satıcıyı iyi seçmesi gerekiyor. Çok düşük fiyatlı ürünlerin kalitesiz çıkma ihtimali yüksek. Çünkü bir ürünün çok ucuza satılabilmesi için maliyetinin daha da düşük olması gerekiyor. Bu da ucuz ve muhtemelen kalitesiz malzemeden üretildiği anlamına geliyor. Yani 50 TL'ye kablosuz kulaklık almak istiyorsanız müzik yerine cızırtı dinlemeye de hazır olmalısınız.
Webcam satın aldım. Temu bana webcam posteri göndermiş.
Sonuçta kimse bu işi babasının hayrına yapmıyor. Satıcıların da kar elde etmesi gerek. Hatta dolandırıcıların bile geçindirmesi gereken bir ailesi var.
Bunun için yapılması gereken en önemli şey yorumları incelemek. Fakat sadece bu kötü niyetli satıcılardan korunmak için yeterli değil. Temu yorumlarına baktığımızda bazı kullanıcıların beklediğimden bile iyi çıktı dediğini, bazılarınınsa ürünün fotoğraftakiyle alakası bile yok diye şikayet ettiğini görüyoruz.
Bunlar hem kararıyor hem asla resimdeki gibi değil. Yani resimde parlıyordu, burada kararıyor. Çok kötüler.
Fotoğrafı olmayan aşırı olumlu yorumların sahte çıkma ihtimali yüksek. O yüzden gerçekten ürünü kullananların değerlendirmelerini okumadan sipariş vermek de riskli. Burada en güvenilir yorumlar genellikle fotoğraflı ve detaylı olanlar. Eğer bir ürünün altında kısa ve yüzeysel yorumlar varsa o ürünü alırken iki kez düşünmekte fayda var. Şu ana kadar anlattıklarımız daha bilinçli alışveriş yapmak ve bu tip mağduriyetlerin yaşanmasını bir nebze olsun azaltmak için tavsiyelerdi. Milyonlarca kişinin alışveriş yaptığı ve ciddi bir ekonominin döndüğü bu denli bir pazar platformunda bu tip sorunların yaşanmaması için en büyük sorumluluk tabii ki Temu'ya düşüyor. Temu bir şirket olarak sizi alışverişte tutmak için elinden geleni yapıyor. Bitmek bilmeyen kupon çılgınlıkları, devasa promosyonlar, sürekli çıkan dev indirimler. Peki bu indirimler ne kadar gerçek? İşte orası biraz tartışmalı.
Ekranda bir çark belirdi. Çarka tıkladığımda 2000 liralık bir çek ödülü kazandığım söylendi.
Girdiğimde Temu'ya bana fırsatlar sunuldu. 2875 TL bir kupon verdi. Ben zaten oradan alışveriş yapacaktım ama orada bana kupon verildi, hediye verildi diye. Bu tabii ki de hoşumuza gidiyor. Ama hiçbir şekilde bir kupon veyahut da bir şeyden ödeme yapamıyorum. Beni kendi kredi kartıma yöneltiyor.
Çoğu zaman önce fiyat yükseltilip sonra büyük bir indirim varmış gibi gösteriliyor. Yani klasik önce bindirim sonra indirim taktiği. Bu indirimler de her ne hikmetse müşterinin karşısına tam da bitmek üzereyken çıkıyor. Siz sepete ekler eklemez anında bu ürünün fiyatı birazdan yükselecek uyarısı geliyor. Bu da alışveriş yapacak kişiyi ister istemez bir baskı altına alıyor. İşte Temu'nun en büyük kozu da bu. FOMO. Yani Fear of Missing Out. Güncel olanı yakalayamama, başkalarına yetişememe, sürekli bir fırsatı ucundan kaçırma anksiyetesi diye açıklayabileceğimiz bu korku Temu'nun en büyük yardımcısı. Son 5 dakika. Bu fırsat bir daha gelmez. Şimdi al, ekstra kupon kazan gibi taktiklerle insanı sürekli harcamaya iten bu agresif pazarlama stratejisi yüzünden sırf bir indirimden faydalanmak için sepetiniz ihtiyacınız bile olmayan bir sürü ürünle doluyor. Temu bu şekilde uzun vadede kendisine bağımlı bir müşteri kitlesi yaratmak istiyor. O yüzden her indirim var diyene de koşmamak lazım. Gerçekten karlı bir alışveriş yapmak için fiyatları başka yerlerden karşılaştırmak ve acele karar vermemek önemli. Bir de işin ülkemizi ilgilendiren kısmı var.
Türkiye'de Temu'dan alışveriş yaparken dikkat edilmesi gereken en büyük konu gümrük ve vergi süreci. Ek olarak %60 vergi ödemek gerekiyor. Yani 30 dolarlık bir sipariş verdiyseniz bunun üzerine bir de 18 dolar vergi ekleniyor. Bu yüzden insanlar çok ucuza aldım diye sevindiği bir ürün için beklenmedik ek maliyetlerle karşılaşabiliyor. Ayrıca bazı siparişler doğrudan gümrüğe takıldığı için ekstra prosedürlerle uğraşmak zorunda kalınabiliyor. Bazı kullanıcılar siparişlerinin Türkiye'ye bile gelmeden iptal edildiğini veya gümrüğe takılan ürünleri almak için ek belgeler talep edildiğini belirtiyor. Bu yüzden alışveriş yaparken gümrük sınırını aşmamak ya da vergiyi hesaba katmak önemli. Sonuç olarak Temu'nun dürüstlüğüyle nam salmış, ahilik geleneğini sürdüren bir şirket olmadığı bir gerçek. Burası tamamen kullanıcıyı manipüle ederek harcama yaptırmaya odaklanmış bir platform. Agresif şekilde alışverişe yönlendirmesi, düşünülenden fazla harcama yapmaya itmesi, insanın kafasında ister istemez acaba dolandırılıyor muyum gibi soru işaretleri oluşturuyor. Fakat günün sonunda burası kontrolün elinizde olduğu bir platform. Yakın gelecekte Temu'nun güvenilir olmayan satıcılar için bir aksiyon alıp alamayacağı meçhul. O zamana kadar satıcıyı iyi seçip fiyatları kontrol ederek gerçekten hesaplı bir alışveriş yapmak da mümkün. Ama kontrolü kaybederseniz hesaplı sandığınız şey cebinizde büyük bir delik açabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Temu'dan sipariş verdiniz mi? Gelen ürün beklediğiniz gibi miydi yoksa büyük bir hayal kırıklığı mı yaşadınız?